Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bize verilen herhangi bir fx fonksiyonunun grafiğini nasıl çizeriz bundan bahsedeceğiz. Doğru için bazı kurallarımız var, parabol için var veyahut da direkt polinomik bir fonksiyon olduğu için yine işin içinden çıkabiliyorum. Ama rastgele bir fx fonksiyonu verildiği zaman baştan sona bunun grafiğini nasıl çizeriz, bu videoda bunu inceleyeceğiz. İlk olarak notta bize diyor ki bize verilen herhangi bir y eşittir fx fonksiyonu x virgül y noktalarından geçecektir. Ve burada x dediğimiz ifade fonksiyonun içine koyduğumuz, y dediğimiz ifade ise fonksiyonun sonucunda yazdığımız değer. Ve buradaki x, y ikilisi ne anlama geliyor? X dediğimiz şey x eksenindeki nokta, y dediğimiz ifade de y eksenindeki noktaydı. Bunlara ek olarak fonksiyonun tanım kümesi, asimptotları ve türevi yardımıyla yorumlar yapılarak grafik tamamen oluşturulmalı. Burada genel olarak yapılacakları özetleyecek olursak, İlk olarak fonksiyonun tanım kümesini belirleyelim ki farklı yerlere gitmeyelim. Daha sonra x0 için y eşittir ve y eşittir 0 için x değerini bulurum. X eksenini ve y eksenini hangi noktalarda kesiyor bunu belirlemiş olurum. Koordinat sistemi üzerinden düşündüğünüzde x'in yerine 0 koydunuz, bir tane y değeri belirlediniz. Bu ne anlama gelir? Y ekseni üzerindeki bir sıfıra y noktasıdır. Y'nin sıfır değerleri için siz x'i buldunuz. O zaman bu da x virgül 0 anlamına gelir. Yani aslında x ekseni üzerindeki noktaları böylece belirlemiş oldunuz. Çizdiğiniz grafiğin bu iki noktadan mutlaka geçmesi lazım. Burada ikinci olarak söylediğimiz ifade aslında bu. Daha sonra asimptotlar bulunur ve grafiğin sonsuza uzandığı yönler belirlenir. X ve Y eksenlerinde asimptotlar ne anlama geliyordu? Şu şekilde çizdiğimiz herhangi bir düşey asimptot buradan kesinlikle grafiğin geçmeyeceğini ve bunun yanından ya artı sonsuza ya da eksi sonsuza grafiğin uzanacağı anlamına geliyor. Dikkat ederseniz çizdiğiniz fonksiyon grafiği asimptota yaklaşacak ve asimptotla birlikte sonsuza doğru yolculuk edecek. Ama artı sonsuza mı eksi sonsuza mı bunu belirlemek size kalacak. Dördüncü olarak da fonksiyonun birinci türevi sıfıra eşitlenerek yerel ekstremum noktalarını ve artan azalan olduğu aralıkları belirlememiz gerekiyor. Buradan da bir fonksiyon artıyorsa şu iki ifadeden birini çizeriz. Azalıyorsa da bu iki ifadeden birini çizeriz. Bunun üzerinden yorumlar yapabiliyorum. Bazı durumlarda asimptotlar bana yol gösteriyor. Bu dördüncü maddeye bile gerek kalmıyor ama bu mutlaka yapmamız gereken işlemlerden. Beşinci olarak da fonksiyonun ikinci türevi alınarak konveks konkav olduğu aralıklar ve dönüm noktaları belirlenir diyoruz. Ama buna eğer ihtiyaç duyulursa diye not düştüm. Çünkü çoğunlukla konveks ve konkav olduğu yerleri incelemeye gerek kalmıyor.
Eğer size verilen fonksiyon polinomik fonksiyonsa bunu yapmanız gerekebilir ama. Örnek 1'de fx eşittir x artı 1 bölü x eksi 1 fonksiyonunun grafiğini çiziniz diye soruyor. Bunun üzerinden bahsettiğimiz aşamaları teker teker yapalım. Birinci olarak ne yapıyorduk? Tanım kümesini belirle. Tanım kümesi fonksiyonun x değeri için tanımlı olmayan yerler demektir. Burada alt tarafı 0 yapan x eşittir 1 değeri tanımsızdır. Onun haricinde tanımsız olan herhangi bir reel sayı değeri görmüyorum. O yüzden reel sayılardan bir değerini çıkarttığımız zaman buradaki fonksiyonun tanım kümesini bulmuş oluruz. İkinci olarak da x eşittir 0 için y değeri ne? X'in yerine 0 yazdığımız zaman yukarıda 1 aşağıda eksi 1 gelecek. Sonuç eksi 1. O zaman bu fonksiyonun kesinlikle 0'a eksi 1 noktasından geçtiğini söyleyebilirim. Y eşittir 0 için dediğimizde de x artı 1 bölü x eksi 1 ifadesini 0'a eşitliyorum. Bu da ancak yukarıdaki x artı 1'in 0'a eşitlenmesiyle, yani x'in eksi 1 olmasıyla mümkündür. Bu durumda da eksi 1'e 0 noktasından da geçen bir grafiğe sahip olduğunu belirtebilirim. Üçüncü olarak asimptotları belirlemem gerekiyor. Düşey asimptot dediğimiz şey zaten tanımsız noktalardı. Alt tarafta x eksi 1'i 0 yapan x eşittir 1 değeri direktmen düşey asimptottur. Ben burada 1'e sağdan yaklaşırkenki fx değerini ve 1'e soldan yaklaşırkenki fx değerini bularak da artı sonsuza doğru mu uzanıyor, eksi sonsuza doğru mu uzanıyor belirleyebilirim. Ama şimdilik bunlar bir kalsın. Yatay asimptota bakmak için de x sonsuza giderken limit alıyorum. X sonsuza giderken x artı 1 bölü x eksi 1 ifadesi 1'e eşit olduğu için y eşittir 1 değeri için de yatay asimptot var diyebilirim. Dördüncü olarak da fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitlemem lazım. Buradan yerel ekstremum noktalarını ve artan azalan olduğu aralıkları belirleyebilirim. O zaman fonksiyonun birinci türevi dediğim ifade bölümden dolayı yukarıdakinin türevi çarpı alttaki eksi yukarıdakinin kendisi çarpı alttakinin türevi bölü alttaki ifadenin karesi olarak yazılır. Bu da eşittir. X eksi 1 eksi x eksi 1'den dolayı yukarıda eksi 2, aşağıda da x eksi 1'in karesi var. Ben bunu sıfıra eşitleyecek olursam sadece yukarıdaki ifadenin sıfıra eşitlenmesiyle mümkündü. Buradan da bir kök gelmeyeceği için buradan da herhangi bir kök elde edemeyiz. Kök elde edemediğimiz için de fonksiyonun birinci türevinin işaretini incelersem x'e 0 verdiğim zaman alt taraf pozitif, yukarısı negatif olacağından dolayı negatif çıkacak. Bundan faydalanarak da f fonksiyonunun azalan olduğunu söyleyebilirim. Burada görmüş olduğunuz gibi f fonksiyonu sürekli azalan bir fonksiyondur. Burada elde ettiklerimiz doğrultusunda grafiği çizmeye çalışacağız şimdi.
Şimdi x ve y'den oluşan koordinat düzleminde bunun grafiğini çizmek istersek ilk olarak tanım kümesinin reel sayılar fark 1 olduğunu belirlemiştik. Yani 1 haricindeki bütün noktalarda tanımlı. İkinci olarak da x'in yerine 0 verdiğimiz zaman sonuç eksi 1 çıkmıştı. X'in eksi 1 değeri için de y 0'dı. O zaman bu grafiğin 0'a eksi 1 noktasından yani buradan ve eksi 1'e 0 noktasından yani buradan geçtiğini kesinlikle söylemem lazım. Üçüncü olarak x eşittir 1'de düşey asimptot vardı. Y eşittir 1'de de yatay asimptot vardı. O zaman x eşittir 1'de bir düşey asimptot ve y eşittir 1'de de bir yatay asimptot çizelim. Şurası da 0'a 1 noktası oluyor. Dördüncü olarak fonksiyonun sürekli azalan olduğunu ve ekstremum noktaları olmadığını bulmuştuk. Bu bilgiler doğrultusunda grafiği çizecek olursak fonksiyon eksi 1'e 0 ve 0'a eksi 1 noktalarından geçmek zorunda olduğu için zaten şunların arasında kesinlikle bir bağlantı var. Buradan devam ederken de asimptotla birlikte sonsuza doğru uzanması lazım. Yine aynı şekilde asimptotun görevi asimptotla birlikte grafiğin sonsuza doğru uzanmasıydı. Alt tarafta da benzer bir durum var. Görmüş olduğunuz gibi fonksiyonun grafiği sürekli azalan. Eğer burada şüpheye düştüyseniz, yani eksi sonsuza doğru mu gidiyordu yoksa artı sonsuza doğru mu gidiyordu diye, o zaman yapmamız gereken işlem şu. X eşittir 1'e soldan yaklaşan değerlere bakıyorum demekti. Bu da x artı 1 bölü x eksi 1'di. Soldan yaklaşmak demek 0.99 gibi bir değer olacağından dolayı yukarıda 1.99 gibi bir sayı, alt tarafta da eksi 0,001 gibi bir sayı olur. Sayı bölü çok küçük sayıdan dolayı bunun cevabı eksi sonsuz çıkar ve sol taraftan yaklaşıldığı zaman fonksiyonun eksi sonsuza doğru uzandığından emin olmuş olurum. 1'e sağdan yaklaştığımız zaman, yani bu taraftaki bir değerde limit x 1'e sağdan yaklaşırken x artı 1 bölü x eksi 1 yaparsak, burada 1'e sağdan yaklaşmak 1,001 gibi bir değerdi. Yukarıda 2,001 olur. Bölü alt tarafta da 0,001 olur. Bu da sayı bölü çok küçük sayıdan dolayı artı sonsuz. O zaman 1'in sağ tarafında sonsuzdan aşağı doğru gelen bir ifadeye sahipmiş. Asimptotlar kısmında değere sağdan ve soldan yaklaşma diye kastettiğimiz ifade bu.
Eğer burada herhangi bir sıkıntı oluyorsa mesela x eşittir 2'deki değere bakın. Y eşittir x artı 1 bölü x eksi 1 olacağından dolayı x'in yerine 2 yazdığınız zaman y sonucu direktmen 3 çıkacaktır. Yani bu fonksiyon 2'ye 3 noktasından geçmek zorunda. O zaman siz burada 2 aldığınız zaman bu fonksiyonun şu şekilde 2'ye 3 noktasından mutlaka geçmesi lazım. Zaten bu fonksiyon asimptotlar arasında kalacağı için mecburen artı sonsuzdan gelmesi lazım. Artı sonsuzdan geldi. Burada göstermiş olduğumuz 2'ye 3 noktasına değdi. Sonra buradan aşağı doğru asimptotla birlikte sonsuza doğru yol aldı. Böylece ne yapmış olduk bakın. Grafiği tamamıyla çizmiş olduk. 5. maddede belirttiğimiz konveks ve konkav olma durumlarını incelemeye gerek kalmadı. Hatta size konvekslik ve konkavlığını sorarsa burada görmüş olduğunuz yapıda grafik aşağıya doğru bakacağı için eksi sonsuzdan 1'e kadar olan değerlerde konkav bir yapıya sahip olduğunu, burada 1'den itibaren yukarı doğru bakan bir yapıya sahip olacağı için de 1'den artı sonsuza kadar olan değerlerde de konveks bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirsiniz. Örnek 2'de verilen fonksiyonun grafiğini çiziniz diye soruyor. Yöntemde verilen maddeleri teker teker uygulayayım. İlk olarak tanım kümesine baktığımızda reel sayılardan neyi çıkartmam lazım? Alt tarafın kökü olan ifadeyi. Burada da x eşittir 1 çift katlı köktür ama tanım kümesi için tek veya çift katlı olması hiç önemli değil. İkinci olarak x eşittir 0 için y neydi buna bakıyorum. X'in yerine 0 yazdığımız zaman 0 bölü 1'in karesinden 1, bu da eşittir 0 bulunur. Fonksiyonun grafiğinin 0'a 0 noktasından geçtiğini bulmuş oldum. Y eşittir 0 için yukarıdaki x kare ifadesinin 0'a eşit olması lazım. Bu da x eşittir 0 demektir. Yine aynı 0'a 0 noktasını bulduk. Üçüncü olarak asimptotlara bakarsak eğer, düşey asimptot dediğimiz ifade alt tarafın kökünü yani x eksi 1'in karesinin 0 olduğu noktayı işaret ediyordu. Bu da x eşittir 1'di. Burada dikkat ederseniz çift katlı kök var. Hatırlarsanız asimptotlarda da eğer bir noktasında tek katlı kök varsa kelebek oluşturuyordu. Yani biri artı sonsuzdaysa diğeri eksi sonsuzdan geliyordu. Veya bunun tam tersi de olabilir, fark etmez. Ama eğer düşey asimptot çift katlı kökten geliyorsa o zaman da bunun bacağı oluşturacağı anlamına geliyordu. Yani ya ikisi de artı sonsuzdur ya da ikisi de eksi sonsuzdur. Bunu da böylece hatırlatmış olalım. Yatay asimptota baktığımız zaman da bu ifadenin limitini alıyorduk. Sonsuza giderken x kare bölü alt tarafta da x eksi 1'in karesinin açılımını yazdığımız zaman eksi 2x artı 1'di.
Bu ifadede zaten bunları görmüyorduk. X kareleri de sadeleştirdiğimiz zaman 1'dir. O zaman y eşittir 1 de yatay asimptot vardır diyebilirim. Dördüncü olarak da fonksiyonun türevini aldığımız zaman yukarıdaki ifadenin türevi çarpı alttaki ifadenin kendisi eksi yukarıdaki ifadenin kendisi çarpı alttakinin karesinden başa 2 gelecek. X eksi 1'in birinci kuvveti içinin türevinden 1 gelir ama yazmaya gerek yok. Bölü x eksi 1'in karesi vardı. Bir kere daha karesini alınca dördüncü kuvvet oldu. Bu da eşittir. X eksi 1 ortak parantezinde yazdığımızda 2x ile x eksi 1'i çarparsam 2x kare eksi 2x eksi burada x eksi 1'in katsayısı olarak eksi 2x kare var. Bölü x eksi 1'in dördüncü kuvveti. Şuradan zaten 2x kareler birbirini götürdü. X eksi 1 ile de bunu sadeleştirdiğimiz zaman 3. kuvvet kalır. Böylece eksi 2x bölü x eksi 1'in küpü olarak elde edilmiş olur. Ben bu ifadeyi 0'a eşitlersem sadece x eşittir 0 kök olarak gelecek. Ama aşağıdaki x eşittir 1 kökü de işareti etkiler. Tamam, bunu değer olarak almıyorum, kök olarak almıyorum ama işareti etkiliyordu. Eğer alt tarafta kare veya dördüncü kuvvet olsaydı almama gerek yoktu. Çünkü işareti etkilemeyecek. Kök olarak da kabul edemiyorsun. Boşuna uğraşmayacaktık. Ama burada alma zorunluluğumuz var. F'in birinci türevinin işareti için de 0 ve 1 köklerine göre inceleme yapacak olursam hemen şöyle sağ taraftaki bir 2 değerini baz alayım. Burada türevin karşılık geldiği fonksiyonda x'in yerine 2 yazarsam yukarıdaki ifade eksidir. Aşağıdaki ifade artı, eksinin artıya bölümünden eksi gelecek. Her kökte işaret değişeceğinden dolayı da eksi artı eksi olur. Sonra bunun üzerinden f'e yorum yaptığımızda eksi olduğu yerde azalan, artı olduğu yerde artan, eksi olduğu yerde azalan. Burada yerel maksimum sıfırda da yerel minimum var. Ama 1 zaten kök olmadığı için yerel maksimumdan bahsedemem. O zaman sıfırda ne vardır? Yerel minimum noktası vardır. Bunlar doğrultusunda da grafiği çizecek olursak fonksiyon 0'a 0 noktasından geçiyor. X eşittir 1'de düşey, y eşittir 1'de de yatay asimptot var. İlk olarak düşey asimptotun sağını solunu inceleyecek olursak 1'e sağdan yaklaştığımız zaman fx'in karşılık geldiği değer artı sonsuz çıkacak. Bunun için isterseniz limit hesabı yapabilirsiniz. X 1'e sağdan yaklaştığı zaman artı sonsuz çıkar. Ben bunu neye dayanarak direkt yazıyorum? Mesela 2 değerini fonksiyonda yerine yazdığınızda 4 bölü 1'den 4 gelecek. Zaten 2'ye karşılık 4 gelecekse illaki bakın burada yukarıda bir yerde gelecek. O zaman bunun asimptottan böyle artı sonsuzdan gelip sonra yine y eşittir 1 asimptotuna paralel bir şekilde sonsuza doğru uzanması lazım.
Burada bahsettiğimiz baca meselesinden dolayı da x eşittir 1 çift katlı kök olduğu için direktmen bir baca vardır. O zaman buradan artı sonsuzdan geldiğini söyleyebilirsiniz. Veya gene görmek için 1'e soldan yaklaştığınız zaman fx değerini hesaplarsanız artı sonsuz bulursunuz. 0'a 0 noktasından da geçtiğinden dolayı o zaman mecburen grafik böyle buradan sonsuza doğru uzanan bir grafik haline gelecek. Sonra burada da bir yerel minimum noktası olduğundan dolayı böyle bir dönüş yapacak. Şu ana kadar olan verileri bu şekilde toparlamış oldum. Şöyle etrafı da biraz temizledik ki grafik daha net bir şekilde görünsün. Buradan da ne yapması lazım? Y eşittir 1 yatay asimptotu ile birlikte sonsuza doğru uzanıp devam etmesi lazım. Yani çizmemiz gereken ifade burada görmüş olduğunuz gibi. Zaten y eşittir x kare bölü x eksi 1'in karesi ifadesinde eksi tarafta eksi 1, eksi 2 gibi değerlerde çalıştığınız zaman, mesela eksi 1'i yerine koyduğunuz zaman 1'in karesinden 1, aşağıda da eksi 2'nin karesinden 4 gelecek. 2'yi yerine koyduğunuz zaman 2'nin karesinden 4, aşağıda 9 gelecek. 3'ü yerine koyun direktmen 9 bölü 16, 4'ü yerine koyun 16 bölü 25. Sayıları yükselttikçe dikkat ederseniz 1'e yaklaşarak devam edeceksiniz. Bu da bu anlama geliyor. X'in değerlerini siz yükselttiğiniz zaman 1'e yaklaşarak gidecek ama 1'e hiçbir şekilde değemeyeceksiniz. Böylece ne yapmış olduk? Burada görmüş olduğunuz fx fonksiyonunun grafiğini bu şekilde elde etmiş olduk. 5. maddede ihtiyaç olan konveks ve konkav durumlarını incelemeye gerek kalmıyor genelde. Eğer incelemek isterseniz de birden sonraki değerlerde yukarı baktığı için konveks yapıya sahip olduğunu, yine 0 ile 1 arasında burada konveks yapıya sahip olduğunu, burada bir yerlerde de bir dönüm noktası olması gerektiğini bulabilirsiniz. Yani sadece ikinci türev üzerinden değil, grafiğe bakarak da yukarı mı bakıyor yoksa aşağı mı bakıyor diyerek konveks konkav olduğu aralıklar üzerinde az çok tahmin yürütebiliyorum. Örnek 3'e baktığımız zaman da verilen fonksiyonun grafiğini çiziniz diyor yine. İlk olarak tanım kümesini belirliyordum. Tanım kümesi de reel sayılardan çıkartmam gereken sayılar nedir? X kare eksi 1'i 0'a eşitlediğimiz zaman köklerden bir tanesi 1, bir tanesi de eksi 1'dir. O zaman eksi 1 ve 1 değerlerini çıkartırım. İkinci olarak da x eşittir 0 dersem y eşittir 0 bölü eksi 1'den dolayı 0 gelecek. Demek ki bu fonksiyonun grafiği 0'a 0 noktasından geçiyor. Y'nin 0 olması da ancak x karenin 0 olması, yani x'in 0 olmasıyla mümkündür. O zaman yine 0'a 0 noktası. Aslında iki farklı ifadeden sadece tek bir noktayı belirleyebilmiş oldum. Üçüncü olarak asimptotları incelersem alt tarafı tanımsız yapan ifadeler x eşittir 1 ve x eşittir eksi 1'de düşey asimptotlarım vardır. Ve bunlar tek katlı kök olduğundan dolayı kelebek oluşturacaklar.
Y için de ben bu fonksiyonun sonsuza giderken limitini alırsam x'in karesi bölü x kare eksi 1 ifadesi 1'e eşittir. O zaman y eşittir 1'de de yatay asimptot vardır. Dördüncü olarak türev hesaplamak istediğimiz zaman da f üssü x ifadesi yukarıdaki ifadenin türevinden 2x çarpı alttaki ifade eksi yukarıdaki ifadenin kendisi çarpı alttaki ifadenin türevinden 2x geldi. Bölü alttaki ifadenin karesi. Yukarıdaki ifadeyi 2x ortak parantezine alırsam x kare eksi 1 eksi x kare gelecek. Alt tarafta da x kare eksi 1'in karesi var. Burada x kareler birbirini götürdü. Yukarıda sadece eksi 2x kaldı. Alt tarafta yine x kare eksi 1'in karesi var. Birinci türevi sıfıra eşitlediğimiz zaman bu ancak x'in sıfıra eşit olmasıyla mümkündür. O yüzden benim buradan köküm sıfır olarak bulundu. Alt taraftan gelen kök işareti değiştirmeyeceği için incelemeye gerek kalmıyor. Normalde işareti incelerken alt taraftan gelen kökü de değerlendirmem lazım. Ama burada zaten karesini aldığım için alt taraftaki kökler işaret değiştirmiyor. Zaten onları değer olarak da alamıyorum. O yüzden hiç hesaba katmıyorum. O zaman birinci türevin işaretini inceleyecek olursak. Burada sadece sıfır kökü üzerinden işlem yapacağım. Sıfırın sağında kalan örneğin bir 2 değeri için yukarısı negatif gelecektir. Aşağısı ise pozitif gelecektir. Eksi bölü artıdan dolayı burası eksi olacak. Sıfır kökünde işaret değişeceği için burası artı. Bu yüzden ben f'in sıfıra kadar artan, sıfırdan sonra azalan bir yapıya sahip olduğunu söylerim ve sıfırda bir yerel maksimum noktasına sahiptir. Burada verilen bilgiler doğrultusunda fonksiyonun grafiği 0'a 0 noktasından geçiyormuş. 1'de ve eksi 1'de düşey asimptot, y eşittir 1'de de yatay asimptotum var. Fonksiyonumuzun da x kare bölü x kare eksi 1 olduğunu biliyorum. O da burada dursun. Sonuçta ben buradan eğer ihtiyaç duyarsam x, y ikilileri yardımıyla da yorum yaparım. Örneğin 2 noktasında x'in yerine getirip 2 yazdığınız zaman 4 bölü 4 eksi 1'den 4 bölü 3'e karşılık gelen bir noktaya gitmiş olacak. Bu durumda bu noktadan geçeceğine göre asimptotta da artı sonsuzdan gelip daha sonra grafik devam ederek y eşittir 1 asimptotuyla sonsuza uzanması gerekiyor. Böylece bu tarafı bulmuş oldum. Kelebek oluşturacağından dolayı eğer burada artı sonsuzdan geliyorsa burada da eksi sonsuzdan gelmesi lazım. Sıfır noktasından geçtiğinden dolayı da şöyle sıfıra kadar grafiği uzatıyorum. Dikkat ederseniz sıfırdan büyük değerlerin hepsinde fonksiyon neydi? Azalandı.
Burada da görmüş olduğunuz gibi fonksiyon azalıyor. Sıfırdan şöyle aşağı doğru yine azalıyor. Eğer bu yorumu yapamasaydım ne yapmak zorundaydım? Mecburen 1'e sağdan yaklaşırken fx değerini hesaplamak zorundaydım. O da artı sonsuz çıkacağı için mecburen yukarıdan geleceğim. Sonra 1'e soldan yaklaşırken ki fx değerini hesaplayıp eksi sonsuz olduğunu bulursunuz ve böylece aşağıdan gelmeniz gerektiğini söylersiniz. 0'a 0 noktasında bir yerel maksimum olduğundan dolayı buradan aşağı doğru dönmesi lazım. Aşağı doğru dönünce mecburen şöyle asimptota paralel bir şekilde devam etmeyecek mi? Edecek. Yani bu eksi sonsuza doğru uzandığı anlamına gelir eksi 1 noktasında. Bu tek katlı kök olduğundan dolayı mecburen ne yapacak? Diğeri de yukarıdan gelecek. Yukarıdan gelerek bu şekilde y eşittir 1'e paralel olarak sonsuza doğru uzanacak ve böylece grafiği tamamlamış olacağım. Dikkat ederseniz burada bulduğumuz 1. 2. 3. ve 4. maddeler bize yorum yapma yeteneği sağlıyor. Yorumlar yaparak grafiği oluşturabiliyorum. Bunun yanında kendimiz direktmen grafiğin x, y ikilileri şeklinde oluştuğunu ve bunun da y eşittir fx üzerinden bulunduğunu bilirsem o zaman çok daha rahat işlem yapabilirim. Artı sonsuzdan mı geliyordu, eksi sonsuzdan mı çıkıyordu? Bunun için ya mecburen limit hesaplayacaksınız ya da y eşittir fx yorumunu kullanacaksınız. Bu örneklerle bu dersimi şimdilik bitiriyorum. Grafik çizimiyle alakalı bir tane daha örnek videosu çekip bu konuyu tamamlayacağız. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.